Geldik şimdi Şiron'un altıncı evdeki ya da Başak Burcu'ndaki konumuna. Tabii şimdi Başak Burcu'nu e, tanımamız gerekiyor. Başak Burcu nasıl bir burçtur? Detaycı, titiz, analitik, düzenli, e, sağlık konularına, fiziksel beden konusuna, sağlık konusuna dikkat eden, düzene önem veren, zihinsel aktiviteler ve el becerisi çok başarılı olan bir burçtur Başak Burcu. Hizmet etmek, e, var olan sistemde sistemi mükemmel hale getirmek, e, çalışkan olmak, e, uyum sağlamak gibi konular Başak Burcu'nu temsil eden konulardı. E, Başak Burcu'nun yöneticisi neydi? E, Merkür'dü. Merkür de yine bakın e, düzenlemek, yine iletişim konuları, e, zihinsel aktivitelerle alakalı konular, el becerisiyle alakalı konularla alakalı e, alakalı alakalı bir kişisel gezegenimizdir. Peki Şiron neydi? Eğer bu videoyu ilk daha girizgah videomu izlemeden pat diye bu videoyu açtıysanız o zaman hemen bir girizgaha girelim. Şiron yaralı şifacı dediğimiz bir asteroiddir. Çok da önemlidir ve genellikle çocukluktan itibaren eksikliğini hissettiğimiz, yaralandığımız, bir şekilde travmalar aldığımız alanları gösterir. Yani ne konularda yaralıyız? Şiron'umuzun olduğu burç ve ev bunları gösterir. Ve yine yaralı şifacı kısmındaki şifacı kısmının açığa çıkması ise kişinin o yaralarının aslında ona verdiği yetenekleri fark etmek. O yaralar sebebiyle e, o eksikliği hissettiği için aslında girdiği yollarda kişi ne, konu, ne, ne şekilde deneyim sahibi olmuş. Yani aslında bu konuda uzman olmuş, bunları idrak etmesi. Dolayısıyla kişinin o yaralı şifacıdaki şifacı özelliğinin açığa çıkması diyebiliriz. E, ve kendi şironumuzu nasıl iyileştirebiliriz? E, önce yaramızı fark edeceğiz. Ondan sonra onun bize kattığı deneyimleri ve uzmanlığı fark edeceğiz. Ondan sonrasında zaten bizim çevremizde bir şekilde önümüze e, bizim yaramıza benzer yarada kişiler, durumlar, temalar gelecektir. Ve biz de o yaşadığımız e, konudaki uzmanlığımızı aslında çevremize sunarak e, hem kendi şironumuzu şifalandırmış olacağız, hem de aynı deneyimden geçtiğimiz için bu şifa karşı tarafa, karşıdaki o verdiğimiz, şifa verdiğimiz insanlara tam olarak geçecektir. Dolayısıyla kendi şironumuzu ancak bu şekilde şifalandırabiliriz. Fakat tabii beni dinlerken kendi şironunuz eğer şu an Başak Burcu'nda ya da altıncı evde olarak beni açıp dinliyorsanız eğer, lütfen görünürdeki şeylere bakmayın. En alt temele doğru inin. Yani çocukluğunuzdaki aldığınız bir yara sizi aslında o şiron yarası ve bugünlere kadar bu eksiklik hissiyatını getirdi. Dolayısıyla en önce o kök inancı, çocukluktaki inancı dönüştürmeniz, daha doğrusu dönüştürmek de değil, bakın fark etmeniz gerekiyor. Çünkü şiron yarası kapanmaz.
Ee, bazı travmalar arkadaşlar bizi biz yapan şeylerdir. Yani tüm yaşayışlarımız, hani bazen e, şu dönüp baktığımızda geçmişe yaşadığımız acılardan ya da tekamül ya da bazı deneyimler bizi sıkan, o anda sıkan şeyler, dönüp baktığımızda demişizdir. Yani ben diyordum, siz de demişsinizdir. Ya iyi ki yaşamışım. Yani evet acıydı yaşarken, e, çok kötüydü ama şu an e, beni ben yapan şey de buydu dediğimiz şeyler. İşte Şiron da aynen bu şekilde. Yani onu tamamen kapatmak, bitirmek diye bir şey yok. Orada çekilen yara gerçek ve o yara e, bizimle kalıyor. Kapanmayan bir yara, ancak onu nasıl şifalandırırız? Yani o yara nasıl, e, hani bakış açımızı nasıl değiştiririz, dönüştürürüz? Ona odaklanıyoruz. Evet, bir yara var ama yaranın getirdiği bir özellik var. Ve bu özellikle biz insanlara yardım ediyoruz. Aslında işin özü bu. Peki Başak Burcu'ndan bahsettik. Şiron Başak'ta ne gibi bir yara vermiş olabilir kişiye? Ee, tabii faydalı olmak, hizmet etmek, işi en mükemmel şekilde yapmak gibi konularda e, Şiron Başak kişisi e, yara almış olabilir çocukluğundan gelen. Belki de bu sağlık sorunu, belki çocukluğundan itibaren çok fazla e, sağlık sorunuyla haşır neşir oldu. Dolayısıyla e, bu ona bir yara vermiş olabilir. E, sindirim sistemi hastalıkları ya da bir şekilde fiziksel hastalıklar ya da duygusal tıkanıklıklar bir şekilde onda bir yaraya sebep olmuş olabilir. Fiziksel bir yara açığa çıkmış olabilir ama fiziksel yaranın sebebi aslında duygusal olarak aldığı yaralar olabilir. Şimdi bu bir kere Başak hizmet etmek ve her şeyin en mükemmelini yapmaktı ya. Demek ki bir de çocukluktan alıyorduk biz bunları. Çocukluğunda sürekli eleştirilmiş, işte yaptığı şeylerden memnuniyetsizlik duyan bir aile ya da bir ortam içerisinde büyümüş olabilir. Ya da çocuk bir şekilde kendisini değersiz hissettiği için sürekli çalışmam lazım, başarılı olmam lazım, gözlerine girmem lazım gibi bir e, psikolojiye girmiş olabilir. Ve kendisini yıpratmaya doğru götüren bu süreç onun fiziksel bedeninde sağlıksız olmak ya da bir takım sağlık sorunları yaşamaya sebebiyet vermiş olabilir. Aslında e, bu kişi sürekli düzenli olmak ister. Düzen. Hayatında istediği şey düzendir. Şimdi çocukluğunuza bakacaksınız. Burada yaşayışlar değişebilir arkadaşlar. Yani aileden mi yaşadınız, okuldan mı yaşadınız, akrabalardan mı yaşadınız? Orasını bilemem. Dediğim gibi yaşayışlar, davranışlar, insanlar değişebilir ama buradaki o eksik, temel eksiklik dediğim şey Başak Burcu ya da altıncı ev düzenindeki o temel eksiklik şey değişmez aldığınız yara. Ee, ve oradaki uzmanlık alanınız ve şifacı tarafınız ve yapmanız gerekenler de yine değişmez. Dolayısıyla burada e, şunun altıncı evdeki kişilerde ya da işte Başak Burcu'ndaki kişilerde düzen konusunda, sağlık konusunda, rutin yapma konusunda bir takım eksik hissettiği şeyler olabilir.
Sürekli mesela e, nasıl diyeyim, sağlıklı yaşayan kişilere özenip e, ama bir yandan sağlık problemleri ve yeme bozukluğu yaşıyor olabilirler bu kişiler. Ee, yine sağlıklı yaşam hakkında çok fazla şey bilip bunları uygulamada zorluk çeken, uygulama, uygulayamayan kişiler olabilirler. Ee, sürekli etraflarını düzenleyen, işte ne bileyim organize eden, e, işte temizleyen, tertipleyen birisi olup e, bir türlü kendi düzenlerini kuramıyor olabilirler. E, düzenli iş sahibi olamıyor olabilir. Sürekli işte işe gir çık gir çık gir çık ve bir düzenli iş, düzenli bir gelir elde edememiş olabilirler. Ee, aslında başkalarına karşı tam bir görev insanıyken kendilerine karşı daha umursamaz olabilirler. Bunlar dediğim gibi birazcık daha işte o eksiklik hissiyatı. Peki bu kişilerin aslında e, uzmanlığı nedir? Yani neleri o eksiklikten sonra neyi idrak etmeleri gerekiyor? Kendilerindeki uzmanlık nedir yani o şifacı tarafları nedir? Biraz da buna bakalım. Ee, aslında insanları yönetme veya manipüle ederek verim alma eğilimlerini engellemeleri gerekebilir. Her türlü hayatlarındaki ve çevresindeki aşırılığa karşı e, kendilerini kontrol etmeyi öğrenmelidirler. Çünkü bakın e, sağlıklı yaşamı çok iyi biliyorlar, kendilerini uygulamıyorlar ya da ne bileyim kendi düzenlerini sağlıyor, sağlayamıyorlar ama sürekli başkalarının düzenleriyle ilgililer, başkalarının düzenini yapıyorlar. Onların hayatlarını kusursuz, kusursuzlaştırıp ama dönüp kendilerindeki o hayata bakmıyorlar. Dolayısıyla bu da aslında o diğer kişilerin özgürlüğüne müdahale etmek gibi olduğu için aslında burada kişinin dönüp kendisine bakması, kendi hayatını düzene sokmayı öğrenmesi. Çünkü aslında bu konuda çok yetenekli olduğunu keşfetmesi gerekir. Yani kişi sürekli karşı tarafa e, mükemmel olma, işte işlerini mükemmel şekilde düzenlemeyi öğütlerken ya da işte onları kendisi yaparken aslında kendi hayatının ne kadar düzensiz olduğunu e, fark etmeli ve dönüp önce kendi hayatını düzenlemeyi öğrenmesi gerekir. Ee, mesela sağlık konusunda sıkıntı yaşıyorsa mesela bu kişiler çok iyi sağlıkçı olur. Ee, ondan sonra el becerisi gerektiren işlerde çok aslında yetenekli ve uzmandırlar. İletişim konuları, insanlarla olan işte iletişim, toplulukla beraber çalışma, işte hizmet verme, çalışkanlık konusunda da aynı şekilde bu kişiler uzmandırlar. Ee, aslında dediğim gibi burada kişinin e, her zaman dönüp kendisine bakması gerekiyor. Başak Burcu'ndaki o eksiklik yüzünden e, dışarıya verdiği o Başak'ın gölgesi, hani kontrolcü olmak, mükemmelliyetçi olmak, eleştirel olmak gibi konuları bırakıp aslında kendisine dönüp bakması gerekiyor. Yine aynı şeyi söyledim, farkındayım.
Evet, sanıyorum başka söyleyeceğim bir şey yok. Ha, bu arada Merkür, tabii ikizler değil ama Merkür yine e, arkadaşlar hem ikizlerin hem de Başak Burcu'nun yöneticisi ya, e, Başak'ın da yöneticisi Merkür aynı şekilde. E, kardeşler, çevre, yakın çevre, beraber hizmet verdiği insanlar ya da işte iş yerindeki çalışma arkadaşlarıyla ilgili de bu kişilerin bir takım sorunları olabilir. Yani bir türlü o işleyişin içerisinde yer alamıyor olabilirler. Dolayısıyla sürekli kendilerini bu konuda eksik hissediyor olabilirler. Çünkü sürekli bunu istiyorlar bakın. Bir toplulukla beraber hizmet etmek, yani aynı iş yerinde çalışmak, çalışma arkadaşlarının iyi olması, sürekli bakın bunları istiyor. Fakat gel gelelim ki bunu yapamıyor. Yapamayınca da o eksiklikle beraber memnuniyetsiz, eleştirel bir hava içerisinde oluyor dışarıya karşı. Oysa ki önce kendi içinde bunları çözmeyi öğrenmesi gerekiyor. Oradaki yeteneklerini fark etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Çok çalışkan, çok düzenli, tertipli, e, sağlık konusunda her şeyi bilen e, ve bu konuda adeta uzman olan kişilerdir bunlar. E, Chiron Başak altıncı ev kişileri. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.